Tevfik Bey, Cuma günü nasıl geçti? Zor bir gün müydü?
Cuma günü e, zor bir gündü.
Değil mi?
Yani zor bir gün olması tabii ki şuradan bütün dünyada aslına bakarsanız bu kıymetli madenlerle ilgili e, ciddi bir e, sıkıntı vardı. Satış geldi. Hem altın hem de gümüş e, çok olumsuz etkilendi. Yani düş satışı tetikleyen konunun F E D Başkanı'nın isminin açıklanması olduğu ifade edildi. Herkes oraya bağladı. Kevin Warsh gelecek. Dolayısıyla da bu altın ve e, gümüş gibi kıymetli madenler için e, önümüzdeki dönemde sıkıntılı bir dönem başlayacak e, düşüncesi vardı. Öyle olunca yüz yirmi bir e, doları görmüş e, gümüşün fiyatı yetmiş beş dolara kadar e, geri çekildi. Baktığınız zaman ciddi bir e, geri çekilme. E, Orada ciddi paralar da e, kaybedildi. Altında da beş bin beş yüzden neredeyse dört bin beş yüz dolara kadar bir geri çekilme oldu. Bugün hala ciddi bir toparlanma görmüyoruz. Neredeyse
Tam tersi satış devam ediyor. Altında şu anda yüzde beşe yakın bir kayıp var. Gümüş tarafında da yüzde sekiz düzeyinde.
evet. Dolayısıyla e, hala bu etki e, devam ediyor. E, Bir kere şunu da e, bilmek lazım. Dünyada aslında e, kıymetli madenlere ilişkin olarak yatırımın en yaygın yolu vadeli işlemler e, piyasaları. Dolayısıyla fiziki olarak altına ya da fiziki olarak gümüşe e, yatırım yapmaya yönelik araçlar o kadar yaygın değil. Diğer taraf daha yaygın. Hı hı. Böyle olunca tabii ki vadeli işlem kontratlarıyla bu kıymetli madenleri aldığınız zaman fiyat çok hızlı düştüğünde bu sefer sizin sabahleyin margin call çağrısını tamamlıyor olmanız lazım. O da diğer piyasaları dahi olumsuz etkileyebilecek düzeyde oldu. Bazı yatırımcılar buradaki marjinleri tamamlayamadılar. Bu da düşüşün biraz daha devam etmesine sebep oluyor diye ben görüyorum. Ama kişisel kanaatim özellikle altınla ilgili, altının fiyat yükselişini destekleyen genel trendde bir değişiklik olmadığını değerlendiriyorum. Çünkü hala e, jeopolitik riskler e, devam ediyor. Bu nedenle de hala merkez bankaları e, altın almaya e, devam ediyor. Önümüzdeki dönemde de altın almaya e, devam ediyor olacaklar. E, O nedenle de bu durumda bir değişim olmadığı takdirde ben trendin hızlı bir şekilde değişme olasılığını görmüyorum. Diğer taraftan Kevin Warsh'un tabii ki Fed'in bilançosuna yönelik olarak biraz sert bir tutum var. Yani bu kadar büyük bir bilanço olmaması gerekir diye söylüyor. Ama sonuçta Kevin Warsh'tan da bir Volcker çıkartmak çok doğru değil. O kadar da katı bir bakış açısı yok. Zaten öyle olsaydı Trump'ın seçtiği bir aday olmazdı. Ben önümüzdeki dönemde yine Trump'la uyumlu bir şekilde çalışacaklarını, Powell döneminde olduğu gibi kamuoyu önünde bir çatışmaya sebebiyet vereceklerini düşünmüyorum. Kevin Warsh'un daha çok veriye bağlı olarak hareket edeceğini değerlendiriyorum. Eğer veriler şeyin faiz indiriminin önümüzdeki dönemde yapılmasını desteklemeye devam ettiği takdirde faiz indirimini de devam ettirebileceğini düşünüyorum. Hal böyle olunca altın tarafında fiyatların çok daha geri çekilmesine bir gerekçe görmüyorum. Kaldığı yerden tekrar yukarı trendine devam eder diye düşünüyorum. Gümüş tabii ki biraz daha karmaşık bir ürün. Hem sanayi tarafı var ama diğer taraftan kıymetli maden olarak tasarruf amaçlı kullanmak istediğiniz zaman da aslında depolaması oldukça zor bir ürün. O nedenle de türev ürünlerle buna erişmek, yatırım yapmak daha yaygın. Öyle olunca bunun dinamikleri de çok çok farklı olabiliyor. Oynaklığı da oldukça yüksek. O nedenle de onunla ilgili de çok doğrudan altın kadar bir cümle kurabilmek de mümkün değil diye kendi açımdan değerlendiriyorum.